Merhabalar. Günaydın. Bir gün diye gelip iki gün kaldım. Ee, Cali'deki <laughs> ay bak şeyim de orada. Ee, hostel sahibimiz de orada. Cali'deki hostelımdan ayrılıyorum. Şimdi sırada Popayan. Şimdi terminale doğru ilerliyorum. Kolombiya'da trafik çok yoğun. Bak her zaman böyle. Tıkanıyor yani. Oo, çok kalabalık. Sabah saatleri daha da bir kalabalık. Burada da çok güzel sokak varmış. Ben bu sokaktan hiç gitmemişim. Şimdi burada bir Merced e, şey var. Aa, katedral. Onun önünden geçmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, Müze Arke- Arkeoloji Müzesi La Merced'miş burası. Dün ben burayı atlamışım ama çok güzelmiş. Şurada da mesela Casa Memorias diye bir yer var. Evet, buralarda güzelmiş. Yani biz alt caddeden gitmiştik. Ee, şehir merkezine doğru. Burası da bir üstü. Bu da Ermita Kilisesi. Çok güzel görünüyor. Şöyle nehir kenarında. Yollarda bayağı bir spor yapan insanlar var. Sabah sekiz buçuk. Şimdi terminaldeyim. Aa, hemen aldım biletimi dokuz on beşe. O üç numaralı kapıdan hareket ediyormuşuz. Gidiyorum. Popayan. Arkadaşlar dolmuşumuz, şey otobüsümüz dolmuştan bozma çıktı. <laughs> Şimdi dokuz on beş hareket ediyoruz. Allah dört saatte varırız umarım ki. Vallahi şurada önde e, burada Silvia diye bir köy var. Oradaki misafirler yaşıyor. Bir teyze oturuyor. Onlar fotoğraf çektirmekten tam hoşlanmıyorlar. Bak şöyle yandan çekmeye çalışıyorum. Şoförümüz ve muavinimiz arada atlıyor yolcu toplamak için. Şoförümüz desen vallahi nasıl gidiyor? Vallahi eğlenceli bir yolculuk olacak gibi. Hindistan'da bile bu kadar eğlenilmez. Evet arkadaşlar, bir tek ben turistim. Geri kalan herkes lokal. Popayan'a gidiyoruz şimdi. Vallahi dura kalka artık akşam varabilirsek. <laughs> Ay tam kadro tamamlandı diyecektim. Tam kadro gidiyoruz ama bir türlü doymuyoruz. Habire alıyoruz. <laughs> Duruyoruz, kalkıyoruz. Şu anda Santan, Santander del Cuacho terminalindeyiz. Vallahi bu otobüse dalan dalana, ekmekçisinden tut sucusuna, sucusundan diğer e, Satıcılarına. Allah, adam da geldi bir şeyler satıyor. Arkadaşlar tam dört saatte geldim Popayan'a şu anda. Trafik gayet yoğun. İndim hemen yol ayrımında. Buradan hostelime doğru gideceğim. Merkeze geldim neredeyse. Bak şu araçlar ne kadar enteresan. Benim hostel merkezi de geçtikten sonra. Ama çok trafik var, çok. Şehir hakkındaki ilk izlenimim çok şirin. Üstelik de hareketli. Küçük olmasına rağmen bayağı hareketli. Ama çok motorlu var. Ve motorlular da motor taksi olaraktan böyle işaret falan çakıyorlar sana. Yani para kazanmak istiyorlar. Evet, hostelımıza geldim. Burası benim odam. Şu anda kimsecikler yok. Kaldığım en ucuz oda on beş bin peso. Aşağı yukarı e, dört dolara falan denk geliyor. E, yani tam beş olmuyor. Burası böyle şey, hol mutfağa gidiyor ve o kadar şanslıyım ki ne zaman hostela girsem yağmur başlıyor. Bak şu anda yağmur başladı. Sabah kalkıyorum, öğlen hostela varıyorum ve <laughs> ondan sonra yağmur. Aman aman böyle gitsin inşallah. Ben tam dışarı çıktım. Yağmura denk geldim. Hadi biraz dikeleyim dedim. Ee, şu yolda saçakların altında. Meğerse burası pazarmış. Ama kapanmış her yer. Bak yarın gelmeyi düşünüyorum. Burası ikinci el ampul falan var. Bir şeyler var ama meyve, kılık kıyafet bile var. Marketin öbür tarafında böyle yemek yenilen, yemek yapılan yerler var. Bak herkes harıl harıl çalışıyor vallahi. Ha. <laughs> Bak. Aa, hep, hepsinin mutfağı ayrı. Evet. <laughs> Şimdi hava açtı. Biraz dolaşayım dedim. Diğer Kolombiya şehirlerindeki renklerin yerine burada beyaz renk aldı. Beyaz renk hakim her yere. Sucre'ye benziyor Bolivya'daki. Ben gelirken her yer ne kadar güzeldi. Şimdi her yer pazar olmuş. Vallahi gene başlamışlar. Şurası ana meydanı. Orada bile her yer satıcı yani. Çok güzelmiş ama bak bu meydan. Süper.
Santa Domingo Kilisesi'ymiş burası.
En el nombre del Padre.
Burası Santa Domingo Kilisesi'ymiş. Önce içini çektim geldim. Sonra buradan dışını çekiyorum. Her yer beyaz burada arkadaşlar. Şu hale bak. Çok güzel değil mi? Değişik bir hava olmuş. Şöyle şu sokakta çok bir aktivite vardı. Ee, o tarafa doğru geldim. Burası likör deneme yani yeriymiş şu duvarın arkası. Şuradan şöyle bakayım dedim ama burada böyle gençler oturmuşlar. Ne yapıyorlar hiç anlayamadım. Şimdi karşıda bir e, tepe görüyorum. Oraya da tırmananlar var. Yarın oraya tırmanmayı düşünüyorum. Bak bunu bilmiyordum. Yeni öğrendim. Şu anda
No se ponga así tan confiada, mami, que porque aquí es caliente.
de is hill of the mountain.
No, pero
Saat şu an altı. Trafik oldu bir keşmekeş. <coughs> Her yer araç. Gelen giden bisiklet. <coughs> Pardon, dolmuş. Merhabalar arkadaşlar. Bugün Popayan'daki ikinci günüm. Popayan beyaz şehir olarak biliniyor ve e, kolonyal dönemden kalma bir sürü kilise var burada. Şimdi şu kilisenin adına baktım ama karşıdan göremedim. Ben şimdi San Agustin'e gitmek için terminale gidiyorum. Daha sonra e, gene güzel çekimler yapacağım. E, e, şu anda sabah saatleri, sabah dokuz. Akşam buralar çok kalabalıktı. Şimdi bakın nasıl tenha. Popayan, Kolombiya'nın en eski üniversitelerinden birine sahip. İşte burası Popayan Üniversitesi.
Bu da San Francisco Kilisesi. Bu buranın çanı meşhurmuş ama altın ve e, ne karışık, bronz karışık dediler herhalde diye öyle bir şey okudum. Çanını göremiyorum şu anda, kapalı. Şimdi Popayan'ın arka sokaklarından yürüdüm. Şuralar çok kalabalıktı çünkü pazar vardı. E, Tulkan Piramidine çıkacağım. E, yolda insanlar, e, yatan insanlar, böyle oturan insanlar çok var. O yüzden telefonumu çıkaramadım. Ay, burada bir okul var. Hepsi ağlıyorlar vallahi. Şurası Tulkan Piramidi. Ay ne kadar çok ağlıyor bu çocuklar. Şimdi gene Tulkan tepesine doğru tırmanmaya başladım arkadaşlar. Vallahi tırman tırman tırman. Artık ah, canlarım böyle çıkı çıkı veriyor bazen. Evet. Ben gene tırmanıyorum patika yollardan. Nefes nefese. Şu şekilde Popayan manzarası, daha zirveye varmadığım halde. Şuralarda bakın yürüyüş yolları da var. İnsanlar orman içinden. Dün ben şöyle şöyle e, öbür tarafından baktım. Oradan da başlayıp burada bitirebiliyorsunuz. Yürüyüş yolları var orman içinde. Ama ben yürüyemeyeceğim. Çünkü bugün San Agustin'e gidiyorum. Tırmanmaya devam. Ee, zirveye geldim. Burada iki tane bebiş var. Frisbee <laughs> oynuyorlar. <laughs> Hola. <laughs> Hola. <laughs> Evet. Muhteşem. Söylemiş miydim bilmiyorum. Eskiden buraya, çok çok eskiden bin beş yüz bin altı yüzlü yıllarda ünlüler gömülüyormuşmuş. Ve Popayan manzarası. Tulkan Tepesi'nin hemen altında böyle e, el işi, kılık, kıyafet, çanta vesaire satan dükkanlar var. Bak bin yedi yüz otuz yediyi gösteriyor vallahi saatin üstündeki rakam. Şöyle el işi malzemeler satılıyor burada.
Ayrıca yürüyüş yolu da var buradan. Yanıma birisini bulabilirsem yürüyeceğim.
Bak ne güzel geliyorlar.
Bu motorlular bu yoldan. Motorlular da gidiyor. Ama ben bilmiyorum ki yürüyebilir miyim? Şimdi bu kızı soracağım. Bu arkadaşım yalnız yürüme dedi. Tabii İspanyolca. <laughs> Buradan git dedi aşağıya doğru. Ben de sözünü dinledim ve ormana girmemeye karar verdim. Şimdi şurası Tulkan Tepesi. Şu cadde çok güzel görünüyor. Tek katlı böyle bembeyaz e, duvarlar. Burası da öyle. İnsanların burada çok köpekleri var. Aynı Türkiye'deki gibi. Bu sarı binayı Tulkan Tepesi'nden de gördüm ama Edificio de Santander diyor. Herhalde bir okul eğitim yeri falan olabilir. Şöyle caddede gezerken şu kapıyı gördüm, içeri girdim. Ne kadar değişik bir bina. Yani Arap mimarisi gibi sanki. Çok güzel avluları var böyle iki katlı. Böyle. Aa, buralarda çok güzel el sanatları satılan e, yerler var. Boncuktur, inciktir işte. E, aa, neydi o? Buzdolaplarına yapıştırdığımız şeyler. E, onlardan var. Böyle bak, tamamen kolonyal. Nereye gidiyor burası bilmiyorum. Burada da böyle oturulan yerler var. Aslında burası görmek istediğim bir yermiş. Akşam güvensiz olduğunu falan söylüyorlardı ama şu anda çok güvenli görünüyor. Burada Popayan yazısı ama çekilmeyeceğim artık. Ee, gerçekten buraları görmeden gitseydim üzülürdüm ha. Ay, her bir yerinde başka bir güzellik var. Burası da zannediyorum tiyatrosu. Ya böyle çok güzel yerler var. Sordum, otel mi burası? Kafeteryaymış meğerse. Bak böyle Arap stilinde.
Hemen buradan dışarı çıkıyoruz. Ana meydanda bir yer burası. Hemen hiç tahmin edemezsin. Kocaman kapıyla giriliyor.
Evet arkadaşlar, iki günlük e, Popayan gezim sona erdi.
İçerisi kafeterya.
Şimdi sırtımda çantam, e, diğer elimde <laughs> yemek çantam. E, bas terminale gidiyorum. Üçe biletimi aldım. Saat iki ikiyi geçiyor. Ee, nereye gidiyorum? San Agustin'e gidiyorum. Ekstradan çıkan bir yer. Görüşmek üzere.